Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından şehirde bulunan altmış beş yaş üstü vatandaşların kullanacağı, avantaj ve indirimlerden yararlanacağı Emekli Kart tanıtıldı. Kentte yaşayan altmış beş yaş üstü vatandaşların sosyal hayatını kolaylaştırabilmesi ve dijitalleşen dünyada tüm hizmetlere hızlı erişim sağlaması amacıyla Büyükşehir Belediyesi tarafından yaşlılar için yeni mobil uygulama tasarlandı. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'in öncülüğünde gençler ve kadınların ardından emeklilere yönelik yeni uygulama vatandaşla belediye hizmetleri arasında köprü görevi görecek. Belediye hizmetlerinden hızlıca haberdar olma ve yararlanma imkanı sunacak. Gazişehir'de yaşayan altmış beş yaş üstü yetmiş altı bin vatandaşın yararlanacağı uygulama on sekiz yirmi dört Mart Yaşlılar Haftası dolayısıyla verilen iftarda Başkan Fatma Şahin tarafından tanıtıldı. Gaziantep Emekli Kartı kullanan altmış beş yaş üstü vatandaşlara içme suyunda, ilan ve reklam vergisinde ve belediyeye bağlı sosyal tesislerde yüzde yirmi indirim uygulanacak. Büyükşehir Belediyesi tarafından kurulan Haydi Sofraya lokantalarında yüzde yirmi indirimli faydalanılabilecek. Gazi konut projelerinde emekliler için yüzde yirmi konut kontenjanı ayrılacak. Doğalgaz tesisatı desteği başvurularında öncelik, kentte bulunan mağaza ve firmalarda özel indirimlerin de yer alacağı mobil uygulama App Store ve Google Play mağazalarından indirilebilecek. Mobil uygulama üzerinden başvurular alınırken ayrıca Büyükşehir Belediyesi'nin Beyaz Masa biriminden ve Alo yüz elli üç çağrı merkezinden de kayıt yaptırılabilecek. Tanıtım toplantısında Başkan Şahin ayrıca yeni dönemde farklı mahallelerde kurulacak emekli lokallerinin müjdesini verdi. Yaşlıların yararlanacağı ilk lokalin eski öğretmen evinde açılacağı açıklanırken sayılarının yeni dönemde artırılacağı bildirildi. Tanıtımda konuşan Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, anneler ve babaların kıymetini dile getirerek şunları söyledi. Bizim medeniyetimiz diyor ki, yaşlılarına of bile deme. Bereket dediğin şey paylaşmaktır. Bütün tesislerimize gittiğinizde, sosyal tesislerimizde bu kartı size verdiğimizde gideceksiniz, yüzde yirmi daha uygun yararlanacak, daha uyguna su faturası ödeyeceksiniz. Yeni dönemde biz Gazi Konut yapmaya devam edeceğiz. Bu konutlarda yüzde yirmi kontenjanını sizlere, emeklilerimize, yaşlılarımıza vereceğiz. Yaşlılarımızdan kim hobi bahçesi istiyorsa yeni dönemde hobi bahçesi yapacağız. Bostanınızı ekip biçeceksiniz istediğiniz gibi. Bir diğer istediğiniz de emekliler lokaliydi. Öğretmen evinin eski tesisi yıkılıyor. Eski yerine de bir emekli lokali yapacağız. Yeni dönemde ayrıca bu lokalleri çoğaltacağız. Kömür dağıtıyoruz, hava kirleniyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı işbirliğinde yarısı bakanlık yarısı bizden doğalgaza dönüşüm yapıyoruz. bin beş yüz hanenin doğalgaz dönüşümünü yaptık. Bu çalışmaları yapıyoruz. Yeni dönemde kömür dağıttığımız yerlerde altmış beş yaş üstü vatandaşların doğalgaz dönüşümünü yapacağız. Hasan Celal Güzel Millet Bahçesi içerisinde Haydi Sofraya diye bir merkez açtık.
Dört çeşit yemek var. Sabit fiyat burada yiyebilirsiniz. Burada da üçte biri fiyata olacak. Şehrimizdeki anlaşmalı mağazalarda da yüzde yirmi indirimden yararlanabileceksiniz. Ayrıca emeklilerimizden yüzde yirmi reklam ilan vergilerinde indirim alacaksınız. Daha ucuz vergiyi, faturayı sizlere uygulayacağız. Lokantaya giderek ucuza yemek yiyeceğiniz bir çalışmayı sizler için başlatıyoruz.